Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, güzel bir gün diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Tüm güzellikler bizim olsun. Dileklerimiz, isteklerimiz, arzularımız da önümüze düşsün diyelim. Bugünkü kahve falımızda niyetlerinizle alakalı neler var? Aslında taşarak kapattığım bir faldı ama böyle de oldu. Neler var bugünkü falımızda? Hane, ilişkiler diyebileceğim ve iş konularıyla alakalı mevzular da var. Şimdi iş diyeceğim önce, neden iş bilmiyorum, içimden öyle geldi. İş ve para konuları, yani maddi kaynaklar dediğimiz alanda neler var arkadaşlar? Sanki böyle bir yamacın kenarında oturmuşsunuz, bir yerden haber bekliyorsunuz. Yani çalıştığınız iş yeri olabilir ya da hanenizde oturmuş parasal konularda bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Burada hemen yanınızda küçük bir balık görseli, yani parasal anlamda beklenti olarak görünüyor. Burada yanınızda bir e, yüzük gibi bir görsel var. Bir de Y harfi var. Yozgat'ın Y'si. Şimdi kafanızda bir şey almak mı var? Bununla alakalı böyle bir para beklentisi ama kenarda da duran bir borç var gibilerinden böyle bir karışıklıkta bir kişiyle görüşme, konuşma, bir plan yapma durumunuz olacak. Şimdi burada karşınızda duran bir kişi, iki kişi, üç kişi, böyle bayağı bir kişiler var. Aslında biraz da geçmişe doğru, geçmişe de yakın olduğu için hani burada şunu da diyebiliyoruz. Yapmak istediğiniz, almak istediğiniz, çözmek istediğiniz konuyla alakalı, aslında niyetinizle alakalı birkaç kişiyle bir görüşme yapmışsınız. Ama bu görüşmelerde önünüz çok açılmamış. Hala da sisli puslu görsellerde, yani bir bilinmezliğin içerisinde görünüyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bu niyetinizle alakalı bir durağanlık olacak yalnız. Hani böyle sanki bu mücadele ettim, uğraştım, burada kaldım. Bir dur. Şöyle bir iki hafta, üç hafta bir geçsin. iki üç hafta sonra çünkü tekrardan o kafayı böyle yere gömmüş görsellerinde çıkıyorsunuz. Tekrardan kafayı kaldırdığınız bir görsel var. Burada gene Y, Yozgat'ın Y'si ve Samsun'un S'si var bunun yanında. Burada yaptığınız konuşmalarda bir kişi çok da etkili olmasa da ondan sonra yapacağınız görüşmede arkadaşlar önünüz açılıyor. Burada da beş ve bir rakamı var. on beşli bir rakam olabilir. Yani Haziran'ın on beşi diyebiliriz belki biz buna. İşte ne bileyim e, o tarz bir para konusu olabilir ya da işinizle alakalı bir mevzu, yani niyetinizle alakalı bu rakamların da olduğu güzel bir sürece gireceksiniz. Burada bir rahatlama, niyetlerin olacağı alan olarak görünüyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi aslında falımızda bakın şuraya dikkat ederseniz burada o e, yaslandığınız dağ parasal anlamda da e, küçülecek, bir rahatlamaya, bir dinginliğe doğru gideceksiniz. Şimdi burada tabii ki bir iş konuşması da olabilir, bir iş imkanı da yaratılabilir. Sonrasında çünkü düz bir çizgide yolunuza devam ettiğiniz görünüyor. Aslında baktığımız zaman E, maddi kaynaklarla alakalı olan niyetlerde sonuçlar sizin için olumlu olacak cevabını verebiliyoruz. Neden? Çünkü tertemiz. Evet, yakın zamanda yapılan görüşmeler sizi demoralize etmiş olabilir ama önümüzdeki süreçte özellikle on beşli bir rakamda ya da birin beşin olduğu tarihlerde önünüze güzel fırsatlar çıkacak. Bu konuyu da yapacağınız çalışmaların hakkını ya da sıkıntılarınızın gittiği bir döngüye geleceğiniz görselleri var. Dikkat edilecek bir yer var mı? Tabii ki var. altı ay sonrası için dikkat etmeniz lazım yalnız. Burada sanki önünüzde gene bir karışıklık. Belki bu konu, belki başka konu artık diyebilirim. E, hanenin de biraz içinde olduğu bir konu önünüze düşebilir. Maddi kaynaklar yani parasal konular olarak. Gelelim hane konularına. Hane konuları gördüğünüz gibi böyle bir, iki, üç. üç şeyi sırtlanmış görsellerinde bir yere adım atmaya çalışıyorsunuz. Biraz konunun geçmişinden ya da niyetlerinizin geçmişinden bahsedersem, bedensel olarak güçlü ama kafa olarak güçsüz olduğunuz bir durum görünüyor. Yani evet, ben güçlü biriyim, ben bunu başarabilirim, ben bunu yapabilirim, ben bunları çözebilirim diyorsunuz ama kafayı kenara koymuşsunuz. Yani biraz daha materyal, duygusal değilsiniz aslında. Bazı kararlar vermeye çalışmışsınız. Bu vermiş olduğunuz kararlarda duygusallıktan çok dediğim gibi daha böyle mantıksal kararlar vermeye çalıştığınız bir döngü içerisinde aslında kendinize bir yön bulmaya çalışmışsınız. Bu bulmaya çalıştığınız yönde çevrenizde kimsenin size bir yardımı yok. E, ve burada aslında sanki böyle bir e, köprüyü uzun soluklu bir şekilde geçmeye çalıştığınız görselleri var. Şimdi bu köprüden zaten daha yeni geçmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Aslında niyetinizle alakalı bir kademe, bir yol kat etmiş görselleriniz de var. Fakat burada e, ellerinizi böyle öne doğru uzatmışsınız. Onun üstünde bir kişi, niyetlerde bir kişi niyeti aslında daha yoğun görünüyor. Ama bu kişinin kafasına taktığı, çözmeye çalıştığı konularda kafası sivrilmiş, uzatıyor yani kafasında, kaygılanıyor. Önünde aslında açık bir yol var. Hızlıca karar verip bir şeyleri yapabilecekken çevresinde olan insanların, ailesidir, arkadaşlarıdır, lafına çok dinler görsellerinde. Hani şimdi siz bu kişiyi elinize tutmuşsunuz bu şekilde. Öne doğru bakıyor. Önünde insanlar var. Bu insanları daha çok dinliyor. Siz arkasında kalıyorsunuz. Oysa ki onu çekip çeviren, kavrayan kişi görsellerinde siz çıkıyorsunuz. Şimdi burada bu kişi çevresindeki insanları dinlediği için aslında çok da kolay atabileceği bir adımı atamıyor görsellerinde çıkıyor. Çevresindeki insanlar da oradan bu haber geldi, buradan bu haber geldi diyerek onu bir süre oyalarlar arkadaşlar. Özellikle Mayıs sonuna kadar niyetinizde direkt oyalanma olduğu yerde dönme görselleri var. Şimdi Mayıs'tan sonra Haziran ayı dediğimiz anda da yalnız şu gördüğünüz görsel ortaya çıkıyor. Bu da nedir? Bakın bir kişi üstüne birçok konu, mevzu, insan yükü, haber yükü, hane yükü, ev yükü gibi konuları üstüne almış. Ben bu konularla alakalı çok hızlıca çözüm bulmam gerekir dediği bir döngüde görünüyor.
Ya da bırakın geçmişi, önümüzdeki ay sırtınıza bazı haberler, evle ilgili haberler olabilir. Bir kişinin, hanenizdeki bir kişinin sıkıntısını sırtlanmış, yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Burada attığınız bir adım var. Aslında bu adım e, bu kadar yükle birlikte bile atıyor olmanız, gücünüzün, kuvvetinizin yerinde olduğunu, ben bunu başarırım ya dediğiniz bir alana da gireceğinizi gösteriyor. Niyetinizde yorulmuşsunuz arkadaşlar ama bu yorulmuşluk sizin düşeceğiniz anlamına gelmiyor. Yani bugün aslında baktığınızda acaba olur mu olmaz mı dediğiniz şeylerde elinizi koyduğunuz konu her neyse sizin çözebileceğiniz bir konu. Şimdi burada aşk ilişkiler olarak değerlendirecek olursam evin yükleri sizde, o kişinin yükleri sizde olarak değerlendirebiliriz. E şimdi bu e, hızlıca çözülmesi gereken bir ev meselesi ya da miras meseleniz olabilir. Öncelik buna vermişsiniz. Gelecek haberleri bekliyorsunuz. Akabinde de bu kişi. Yalnız bu kişinin üstünde de bir hilal var. Aslında bazı şeylerde olumlu gelişmeler yaşayacağınızı da gösteriyor. Evet, biraz karartıda, geçmişle gelecek arasında kalmış bir kişi ama sizin yanınızda. Neden? Çünkü siz onu yüklenmişsiniz, seviyorsunuz, değer veriyorsunuz. Bunu farkında bir kere. Bu süreci Haziran ayı olarak geçirirsiniz arkadaşlar. Bu geçirdiğiniz süreçte elinize bir anahtar geçer. Burada hani gene bir parantez içi yapalım. Taşınmayı düşünenler için olumlu süreç olur diyebiliriz. Artı ilişkilerde karşınızdaki kişi dedim ya sizin sırtınızda. Burada sanki önünüze düşmüş, yan yanasınız. Bir yolda ilerliyor görselleriniz var. Ayaklarınızı dolanmış iki kişi çocuktur, aile bireyleridir, bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar olabilir ama hani bu öncesinde sırtınızda olan sanki önünüze düşmüş, biraz daha göğsü kabarmış, demek ki olumlu bir şeyler var. Evet, ben bu yükleri artık alırım önüme, ben yapmam gereken sorumlusu olduğum konuları üstlenirim diyen bir partnerinizde ya da hane içerisinde bir kişi olur arkadaşlar. Ondan sonrası zaten güzele giden görsellerde çıkıyor. Yani sonuç olarak aslında baktığımız zaman paralel anlamda tuttuğunuz niyetlerde biraz sabırla üstesinden gelemeyeceğiniz niyetler olarak görünüyor. Çok da güzel üstesinden gelirsiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki pat diye çevirdiniz. Çevirdim, evet, pat diye <laughs> çevirdim. Ama şimdi sallayarak ben bu konuyu çözerim arkadaşlar. O işi hızlandırırım. Bir arkadaşım var, <laughs> bazen fal bakıyoruz. İşte muhabbet falan oluyor. Böyle durağanlaşıyor tabii e, fincanın altı. Diyor ki sakın onu sallamadan indirme aşağıya. Bütün sıkıntılar yoksa içimde kalacak diyor. Hatta hep gülüşürüz. Böyle durumlarda hep o aklıma gelir. Kulakları çınlasın.
Yani ben gene de olması gerektiği yere kadar getirmeye çalışıyorum ama niyet, nasip diyoruz ya. E şimdi burada ha, gördüğünüz gibi hani iç dünyada e, güzel gelişmeler, parasal anlamda da geç, geçirilecek güzel konular var. Ama e, hani sanki böyle kötüyü düşüne düşüne kötü taraftan bakmaya alışmış bir e, kahve tabağı diyebiliriz biz buna. E, önümüzdeki süreç güzel konular, güzel mevzular gelecek ama biraz sabır edilmesi gereken bir alan. Buradaki görsellerde de aslında maddi kaynaklarla alakalı çok düşünceli olanlarınız için önünüzde açılacak bir alan var. Ee, Y harfi e, ile ilgili şimdi Mayıs diyemiyoruz burada. Mayıs'tan sonraki bir ay ama Y olacak içinde. O aylarda önünüz biraz daha açılmış görsellerinde çıkıyor ama büyük parasal yükler olarak görünüyor bunlar arkadaşlar. Şimdi ailede de çevrenizde küçülmüş insanlar olsa da önünüz açılacak arkadaşlar. Burada destek aldığınız bir alanda var. Yeni aşk var mı sorusu mesela olabilir. Aklıma geldiği için söylüyorum. Şu şöyle bir, bir buçuk aylık döngü içerisinde yok ama bir buçuk aydan sonra önünüze bazı kişiler çıkabilir. Ha, realitesi var mı? Bazen sorarsınız ya, evlenebileceğim birisi mi? Değil arkadaşlar. Böyle yolda devam ederken yanınızda duran, hani sarılma görmemiz lazım fallarda ki o kişinin realitesinin ya da hayatınızda uzun süre kalacağının e, ifadesini size sunabileyim. Evet sevgili dostlar, bugünkü kahve falımız da bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.